Rabbimiz, şu anda huzuruna geldik, sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Burada Kur'an-ı Kerimleri tilavet ettik. Dualar yaptık. Amin diyoruz. Makbul eyle ya Rabbi. Kazım Bey öğretmenimizin dünya hayatında yaptıkları iyilikleri, ibadetleri, amelleri, ikramları, eşinin, evlatlarının Kazım Bey için yaptıkları iyilikleri, ibadetleri, ikramları, dostlarının, sevenlerinin onun için yaptıkları duaları, namazları, niyazları kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Bunlardan meydana gelen ecrü sevabı öncelikle başımızın tacı, gönlümüzün ilacı, gaye Peygamber Hazreti Muhammed'e arz eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. İmanımızın ikrarı olan ilk Peygamber Hazreti Adem, son Peygamber Muhammed Aleyhisselam, her ikisi arasında ne kadar peygamber gelmiş geçmişse hepsinin ruhlarına bağışladık, haberdar eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Azimüşşan'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ulaştıran ashab-ı kiram hazretlerinin ervahına bağışladık, vasıl eyle ya Rabbi. Asılları kesilmiş, nesiller unutulmuş, bize de bir dua okuyacak yok mu diye bizden dua bekleyen ehli imanın ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle, dualarımızdan haberdar eyle ya Rabbi. Bu mezarlıkta yatmakta olan bütün mevtalara gani gani rahmet eyle. Amin. Burada amin diyen bu cemaatimizin bir cümle geçmişlerinin ruhlarını şad eyle. Karayel ailesinden vefat eden her bir fert içinde dua ediyoruz. Dualarımızdan haberdar eyle ya Rabbi. Hasreten özellikle burada şu anda senden alıp yine sana verdiğimiz veya topraktan alıp yine toprağa verdiğimiz Kazım Bey kardeşimizin ruhunu şad eyle. Makamını cennet eyle. Dualarımızdan haberdar eyle. Razı olduğun, cennetini ikram eylediğin kullarından eyle. Kazım Bey kardeşimizin yakınlarından vefat etmiş olanlara, anasına, babasına, kayınpederine, kayınvalidesine, kayınbiraderine gani gani rahmet eyle. Ya Rabbi geride kalanlarına, eşine, evlatlarına sabırlar nasip eyle. Uzun, uzun ömürler nasip eyle. Hayırlı ameller ihsan eyle. Ölümden ibret almayı da bizlere nasip eyle. Ya Rabbi cennet gibi bir vatandayız. Şehitlerin emaneti bu vatanın kadrini, kıymetini bilmeyi, vatanımızı daha da yüceltmeyi bizlere nasip eyle. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.